Arkadaşlar, biz Barbie'mi ben çocuğa düşmüşüm böyle oluyorum. <laughs>
Barbie'ni anlat. Anne Barbie'ne ne yaptı?
Dede bir şey yaptı, doka yaptı. Ama bazıları
Nasıl yaptınız peki? Nasıl yaptınız gelin elbisesini anlat bakalım.
ama biz bunu diktik.
Hı.
Abdi abi ver yapmıştı. Diktik. Abdi'ye baktık. Diktik. Başını da inanmamıştı Barbie. İki tane almıştı.
Hı.
Ama ama bunlara yanlışlık çıktı ama biraz.
Evet.
Bu çıktı.
Gelinlik, elbise, gelinlik için bez ne kullandınız? Annesi?
Perde kullandık değil mi?
Hı?
Eski perdeden gelinlik yaptık Nisanur'a.
Evet.
Nasıl yaptık? Kabarık gelinlik yaptık değil mi?
Bir de baba.
Göster bakalım gelinini.
Bak nasıl yaptık? İlk başta burasını ikiye katladık bu gelinlik. iki kat değil mi? Ondan sonra ne yaptık? Böyle buralarını diktik. Sonra büzdük. Ondan sonra arkasından diktik değil mi? Bak.
Çevir arkasını bakalım.
Bak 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 bak. Arkasından şöyle şuradan diktik. Şöyle.
Hmm.
Ondan sonra da ne yaptık? Üstüne ama bak ben de bir göstereyim anneciğim.
Hemen düştü diye.
Tamam, bir şöyle göstereceğim.
Hemen düştü diye.
Tam önünü göster.
Tamam sen göster bakalım.
Önünü göster.
Önünü göster Barbie'nin.
Önünü
Sonra straplez gelinlik yaptık değil mi? Bak önünü göster.
yaptık. Önünü yaptık.
Göster önünü bakalım.
Ödülü.
Yüzünü göster bize doğru. Çevir Barbie'ni.
Yüzünü göster Barbie'nin.
Hı. Aa, çok güzel olmuş. Bakalım.
Şimdilik böyle e, hemen hızlıca yaptık değil mi? Sen çok istiyorsun diye.
Nisa, Barbie'nin topuklu ayakkabıları nerede?
Daha güzelini yapacağız.
Topuklu ayakkabıları nerede Barbie'nin?
Bunlar da kayboldu.
Kayıp mı ettin?
Kayboldu.
Hı. Tamam o zaman videoyu sonlandıralım. Arkadaşlarına güle güle de.
Dede dede.
Dur Barbie'ni de gösterelim sonunda.
Bir de dede.
Dur bakalım.
Barbie'ni de gösterelim.
Diyelim ki ne diyelim?
Ben isteyeceğim.
Ve, tamam sen göster.
Tamam sen göster.
Bak şimdi.
Şimdi ne yapacağız? Ee, bir sonraki videolarda tülden yapacağız, tamam mı gelinlik?
Bakın, bakın. Bakın çocuklar, çocuklar bakın.
Üstüne tül mü işleyeceksiniz?
Şap şap yapsınlar.
Evet, üstüne tül yapacağız.
Şap yapsınlar. Şap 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 şap.
Tamam. Hadi güle güle de.
Dide dede,
Güle güle de.
Bir sonraki videoda görüşürüz de.
dide dede da.
Beni likelamayı unutmayın de.
Görüşürüz. Benim aklım anladınız.
Beni de takip edin de.
Beni de terk edin. Bye bye.
Takip edin. Bay bay.
Bye bye.